Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde deprem meydana geldi. Sarsıntı sonrası açıklamalarda bulunan AFAD'dan depremin çevre illerde hissedildiği vurgulanarak şiddetinin dört nokta sekiz olduğu aktarıldı. AFAD, Hatay Kırıkhan'da saat yirmi bir on üçte dört nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldiğini duyurdu. Depremin derinliği on bir nokta altmış yedi kilometre olarak ölçüldü. Hatay'daki deprem çevre illerden de hissedildi. Osmaniye, Kilis, Gaziantep ve Kahramanmaraş'ta bazı binalarda sarsıntı yaşandı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de Hatay Kırıkhanlı vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.